Hadi video başlasın.
Nefiseciğim merhaba, nasılsın? Nefiseciğim sen gittikten sonra biz senin çalınmış eşyalarınızı spotçudan bulduk.
Ah.
Ve o eşyalarımızla da çocuklarımızı evlendirdik. Ama eşyalarını hiçbir hayrını çocuklarımız görmedi. Lütfen rica ediyorum hakkını helal et bize.
Nefiseciğim gel sen bize hakkını helal et. Ee, Biz de seni tekrar altın günümüze alalım. Hep beraber eski günlerimize geri dönelim. Olur mu güzel komşum benim? Hadi hep beraber olalım yine eskisi gibi.
İnşallah.
Evet hanımlar, ee, Nefise Hanım'la konuştuk.
İnşallah güzel haber var Ayşegül Hanım.
Ee, videonuzu izlemek üzere araçta şu anda.
Hı hı.
E, konuştuk, sohbet ettik. Tabii hoş bir durum değil yaşanan. Yani sizin e, mevzunuzu anlattım. Polis çağıralım dedi.
Ne polisi ya Ayşegül Hanım ya lütfen.
Biz, biz bir şey yapmadık.
Yo, ben de aynısını söyledim. Yani sonuçta evinizi soyanlar komşularınız değil dedim.
Evet evet.
Yani
Ha.
Evet, ayıp etmişler dedim ki ayıp ettiğinizi düşünüyorum ki siz de öyle düşünüyorsunuz ki.
Evet. Ben fazla düşünmüyorum ayıp ettiğimi. Neyse.
ayıp ettik.
Neyse, o sizin artık kendi e, inisiyatifinizde olan bir düşünce.
Tabii.
E, ama e, inşallah gelir diyelim yani.
İnşallah.
İnşallah.
İnşallah gelsin gelsin bir an önce çözüme kavuşsun işte.
İnşallah gelir.
Ha, bilsin suçlu olmadığımızı.
İnşallah. Ya merak ediyorum, ne verdiniz siz o? Siz yatak odası, siz çeyiz. Ne verdiniz o çeyize mesela?
Ya bir tane işte yatak odası takımı aldık işte. Ona da iki bin T L verdim. iki bin.
iki bin üç yüz.
Şeyden aldınız sonra değil mi? Hanımefendiyle değiş tokuş yaptınız.
Ya değiş tokuş yaptık ya işte iki bin, iki bin T L aldım.
Aha, çeyiz. Çeyize ne verdiniz?
Çeyize iki bin üç yüz lira verdin.
Ben iki, iki bin üç yüz mü verdik?
iki bin üç yüz verdin.
Ha iki bin üç yüz verdi işte Ayşegül Hanım.
Hmm.
Evet.
Hatta şey dedi, eski komşularımı severdim. Herhangi bir de problemim yoktu dedi kendileriyle. Ama onu altın gününden atmışsınız galiba, çıkarmışsınız.
E, çıkarmak zorunda kaldık.
O yüzden biraz
Yani o gün on dokuz tane altını çalınmış.
Evet.
E, bir çeyrekte dört yüz liraydı o zaman. Şimdi oldu bin iki yüz lira.
Ya.
Zaten kimse yani girmek istemiyorlar. Herkes altını kurtarmak zorunda.
Evet.
Biz de mecburen çıkardık. Ya zaten dediğim gibi yani beş ayda bir yapıyoruz altın gününü.
İşte.
Çok kısır bir döngüye girdi bu altın günü.
Çok kötü yani.
Ha, şey değil yani sadece
Mecbur kaldık çıkartmaya yani.
Mecbur kaldık.
Mecbur kaldık.
sadece Nefise Hanım için değil, başkalarını da çıkardınız yani orada.
Tabii, tabii,
Evet yani.
Ha.
tabii. Ne yapalım işte.
Ya da hani toptan e, artık gün yapmamaya karar verdiniz.
Yani, yani bu şekilde
Evet, toptan.
E tabii o bunu bilmediği için, Nefise
giderse tabii.
Evet, evet.
Hanım bunu bilmediği için kırılmış açıkçası size. Hani e, komşularımla bir problemim yoktu, niye böyle bir şey oldu dedi.
Doğru.
Tabii sizin bu anlattığınız şeyleri ben ona anlatınca çok üzüldü. Ee, en nihayetinde ona haber verebilirdiniz.
Doğru diyorsun.
Haklı, evet haklı.
Ee, hani bak eşyaların senin burada. Ee, onu anlattım yani hani o benim ayıp saydığım, siz belki saymazsınız, siz sayarsınız belki ayıp.
Affedecek mi peki bizi?
Ee, bilmiyorum, bilmiyorum.
Evet, İnşallah eder.
Vallahi hazırladığınız videoyu izliyor.
Biz onun gönlünü alırız ya. Gelsin biz, biz her şeyi anlatacağız.
İnşallah. Hı hı.
Olduğu gibi anlatacağız.
Evet.
İnşallah bizi affeder yani.
Yani bizi affetmesi lazım yoksa eve giremeyeceğiz.
Bizim hiç suçumuz yok. Vallahi, vallahi diyorum.
Kocalarımız da eve sokmayacak bizi.
Evet, onu söylediniz yani.
Yani hiçbir, aynen. İnşallah gelir de bekliyoruz bakalım ya inşallah.
O gudubet kadın da gitti apartmandan.
Evet. Boşaldı yani.
Boşaldı dairesi de.
Teklif edecek kendisine bizim apart daireye gelsin diye.
Hmm.
Keşke tekrar yanımıza gelse.
Tabii.
Biz çok özledik.
Eşyalarını falan almış tekrar, yeni şeyler aldım.
İyi miydi? İyi miydi?
Nasıl?
Eşyalar güzel miydi?
Onlara da mı göz diktin?
Nereden bileyim eşyaları?
Almış diyorsun ya.
Ona da mı göz diktin?
Ya ne bileyim ya, bilemiyorum, ne
Aa, yok canım, eşyaları iyi miydi,
Aa, yeter
bileyim ya işte.
güzel miydi ne bileyim.
artık ya.
Ama ne yapayım ya işte, bende de eşya tiki var işte.
Günah.
İyi mi kötü mü var biliyorsun işte.
Aa, eşyası iyi mi kötü mü bilmiyorum tabii ama dedi yani hani sağ olsun dedi.
O çok zevk sahibiydi.
Kocam
Çok güzel şeyler
Ay
kesenin ağzını açtı
almış.
gelsin bakayım kız, merak ettim şimdi.
dedi. Güzel şeyler aldım tekrar dedi. E, şeyi söyledi, hamur makinesinin daha büyüğünü almış, onu söyledi.
İnşallah. Oo kız kız sen yaşadın.
Ne açıdan?
Hamur makinesi bende ya.
Onu da, onu da spotçudan alırsın.
Hmm.
Yok artık.
Yani hiç güzel bir şaka olmadı bu gerçekten.
Hiç de güzel bir şey değil bu söylediğim, biliyor musun?
Yani güzel bir şaka olmadı.
Ayşegül Hanım bu var ya, bu var ya.
Yeter artık ya.
Bu var ya.
Yeter yani.
Yemin ediyorum ben, ben bir dakika ya bir dakika dur lütfen rica ederim.
Hep olan bana oldu senin yüzünden.
Ağlama, göz, timsah gözyaşlarını dökme. Ben de sen kandırdın.
Ben gösterdim al, al diye ama şimdi beni suçluyor.
Doğru dürüst evimde oturuyordum. Ay Nefise'nin şu eşyası var, bu eşyası var, şu güzeldi, bu güzeldi.
Hala bana yüklüyorsun.
Hiç ben evimden kımıldamıyordum, inanır mısın? Ben olsun, ben olsun adı bu.
Ben tövbe ettim. Ben tövbe ettim.
Ben de buna uydum, kusura bakma. Gelsin Nefise'ye her şeyi söyleyeceğim ben.
Tövbe.
Ben söyleyeyim vallahi. Ama şunu söyleyeyim, bende eşyalara karşı biraz tik var. Güzel gördüm hemen böyle dayanamıyorum, dayanamıyorum.
<laughs> Yok ya.
Hoşuma gidiyor. Bu çalmak değil, çalmak değil Ayşegül Hanım.
Şuna bak ya. Neler söylüyor hala.
Ya sen konuşma.
Tabii. Hak yemek.
Sen konuşma ama dost mu düşman mı belli değil Ayşegül Hanım ya. Yemin ediyorum değil ya.
Esas dost düşman kim belli değil. Sen, sensin sen.
Sen, sen. Vallahi bugünden sonra seninle şşt, keserim.
Alalım diyen sensin.
Nefise'yi alacağım yanıma, seni kapıya koyacağım artık.
Bakalım hangimizi affedecek.
Evet inşallah gelir de.
İki, inşallah ikimizi birden affeder de.
Oh, o
Bak gördün mü? O senin e, torunun olmamasıyla eşyaların da bilgisi yokmuş.
Tanrım seven kullarını sen affetsen ben affetmem.
Sen kandırdın beni, sen. Sen beni kandırdın. Benim oğlum da şimdi eşiyle barışacak.
İşte.
Oh ne güzel.
Yok canım sen şimdi bir <laughs> sen şimdi...
<laughs> Biliyorum siz niye gülüyorsunuz.
Vallahi Ayşegül Hanım yemin ediyorum bu
Aslında şey
Hiç de
şeydi.
enerji olarak
gülünecek bir şey değil yani.
Hayır, evet, Ayşegül Hanım.
yani neşeli bir hanımefendi kendisi.
Ayşegül Hanım hayır hayır.
Biraz da böyle hayatı boş vermiş bir hanım gibisiniz vallahi.
Ayşegül Hanım. Ayşegül Hanım ben şimdi şöyle anlatayım. Tamam bu sinirden okuyorum şu an. Şu an bir sinirden de tamam mı?
Ha.
Sinirden gülüyormuş bak sen bak bak.
Yani şimdi üstüme bir türlü böhtan attı ya işte. O yüzden böhtan ne diyorlar böhtan.
Ne aktı üstünüze? Böhtan ne değiller?
Yani e, ne diyorlar ya böhtan işte.
<laughs> Ben suçlu oldum.
Bizde böhtan diyorlar.
Ya bir sıkıntı mı?
Hayır yani işte sen şunu yaptın bunu yaptın yani hepsi bunu.
Ha üstünüze bir iftira mı?
Ha iftira attı işte.
Ha böhtan mı derler sizde?
Böhtan diyorlar bizde.
Ha değirler sizde.
Ha değerler bizde.
Hmm. Değirler sizde. Hmm.
<laughs> Evet yani işte.
Ah, ah, iki yakamız bir araya gelmedi iki yıldan beri.
Yani şu an var ya böyle donmuşum.
İnşallah düzelecek her şey. İnşallah.
Bir Nefise bir gelsin. Bir bakalım onun bir suratı, onun bir suratına bakalım.
Ben sarılacağım. Özür dileyeceğim.
Ben suratına bakabileceğim.
Af, affet beni arkadaşım diyeceğim.
Bakalım sen bakabilecek misin suratına? Bakalım sen bakabilecek misin suratına?
Affet diyeceğim. İnşallah gelir.
Ya ya ya. Bakacağız işte.
İnşallah gelir affeder.
Ya inşallah, inşallah ben de şey diye düşünüyorum. Yani hani gelir en azından, yani sonuçta bu işi yapan sizler değilsiniz. İnşallah gelir.
İnşallah ya, inşallah, inşallah.
İnşallah, inşallah.
Nefise Hanım gel, gel. Gel buyur.
Aa, Nefise Hanımcığım, buyurun lütfen, buyurun, buyurun.
Komşum. Komşum hoş geldin.
Komşum hoş geldin yani.
Ve oturun, oturun, buyurun,
Vallahi hiç hoş gelmedim yani.
Lütfen rica ederim.
oturun lütfen.
Hiç hoş gelmedim.
Ne, Nefiseciğim lütfen rica ederim
Nefise Hanım oturun.
Ne olur otur.
Nefiseciğim.
Ayşegül Hanım,
Rica ediyorum lütfen,
Tamam buyurun oturun siz.
Otur lütfen.
lütfen. Benim hatırıma, benim hatırıma.
Oturun öyle konuşalım, oturun.
Özlemedin mi bizi sen?
Otur komşum otur.
Buyur, buyur, buyurun.
siz benim eşyalarıma konun. Kızımın çeyizlerine konun. Videoyu seyrettim. Kasayı açtım. Kasanın içinden benim kızımın çeyizlik çatal bıçak kaşıklık takımları çıksın.
Of.
Bir de oraya koymuşsunuz onları.
Nefiseciğim, bir saniye.
Ne söylesen o.
Hayır. Ne söylesem haklısın diye bir olay yok.
Nefise, bak Nefiseciğim.
Beni günden de çıkarttınız. Ondan sonra da beni aramaya çıkıyorsunuz.
Nefiseciğim, ne desen haklısın ama bizi, ama bizi de bir dinle.
Seni, seni aradık.
Bak bizi de bir dinle. Ya bir dur, sen bir dur ben konuşuyorum işte.
Tamam. Ama olmaz böyle, tamam.
Bak Nefiseciğim, sen gittikten bir sene sonra biz senin eşyalarını sağdan soldan bulduk.
Tamam. Dinliyorum.
İşte bir kısmını ama. Ha, sana bir saniye, bir saniye.
E beni telefonla arayamıyor musunuz?
Bak dinle, haklısın orada. Biz de sana iyiliği olsun diye çocuklarımıza verdi işte. Tamam mı? Ama biliyorsun işte.
Parasını ise sana ödeyelim. Ne olur hakkını
Evet, üstünde parasını da veririz.
Bunlar parayla pulla olacak işler
helal et Nefiseciğim. Ne
Paranı da veririz
değil.
olur yalvarıyorum.
lütfen rica ederim.
Siz nasıl arkadaşsınız ya?
Ya bir daha bak tövbe.
Bak
Öyle bir şey yapmayız lütfen rica
Ayşegül Hanım,
neyse
ederim.
aracınız beni e, getirdiği yere
eşyalarınızı
Bir saniye, bir
bırakabilir mi?
Tabii ki bırakacak, e, illaki hanımefendileri de bırakacak ama ben e, biraz e, sohbet edip konuşup hani en azından birbirinize olan bu kırgınlığınızın gitmesini tercih ederim.
saniye lütfen.
Yanlış bir şey yapmışlar.
Evet.
Kendileri de bunun farkında.
Nefise Hanım.
Yani çok beğenirlermiş eşyalarınızı.
Evet. Evet.
Tabii,
Çok güzel,
Ee, hani
tabii.
çok zevkli kadınsın sen. Seni çok seviyordum.
Tabii yatak odamdan çıkmazdın zaten, sen biliyorum.
Ne? Nefise Hanım, hepsi bunun başının
Biliyorum. Ya,
Tabii tabii
altından çıktı.
ya hayır, hayır.
tabii. Hep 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 onun
Hepsi bunun başından.
Ya,
Senin yatağı odan var
altından.
ya, yalan, yalan.
ya. Ya bir dur.
Ben spotçularda gördüm, o
Senin yatağı odan var ya. Senin yatağı odanı
Siz, bıktım ben sizden,
alalım dedi.
Oo, ben şu kulağıma sizi duyuyorum, şunu duymuyorum.
bıktım. O gudubet gitti mi apartmandan?
Gitti gitti kız, keşke gelsen yine ya. Bak daire boş ya. Ev sahibiyle konuşurum kız, vallahi bak.
Yok ben... Ya ben gelemem. Nasıl geleyim sizin apartmana?
Neden?
Siz zaten beni altın gününden atıyorsunuz.
Alırız tekrar altın gününe seni.
Hayır, olmaz. Benim kocam bana her şeyi alıyor zaten. Sizin gibilerle benim işim olmaz. Zaten senin oğlunla benim kızım görüşüyorlardı, arkadaşlardı.
Ne?
Aa, sen de biliyordun, söylemedin mi?
Sen biliyor muydun kız?
Ben biliyordum da söyleyemedim.
Na, niye söylemedin?
Çekindim sen. Senden çekindim. İşte bak böyle bu tepkiyi vereceksin bana.
Niye çekindin benden? Hayırdır? E niye çekiniyorsun? Biz aynı, aynı yirmi yılda aynı apartmanda oturuyoruz.
Ne bileyim ben e, kıyameti koparırsın sonra benim başıma kışlarsın.
Her şeyimiz aynı ya.
Ben onları görmüştüm gerçi bir iki sefer de.
Ay sen içinde de neler var, içinde de neler var
Diyemedim işte.
Ay, iyi ki kurtulmuşum senin oğlundan.
ya. E ne, niye? E benim oğlumun neyi var ki?
Ay cılız, bırak Allah aşkına ya.
Ha. E cılızdı tamam ha.
Benim kızım nelere layık.
E,
İyi ki de gitmişim o apartmandan. Senin oğlundan kurtuldum ya.
e ben, ya şimdi benim şey, e ben senin kızını ne yapacağım? Allah'ını seversin ya.
Aa, benim kızım aynı annesi gibi.
Cılız senin kızındı ya. Allah'ını seversin ya. E ne demezsin, ne demezsin.
Renkli gözlü, sarışın, havalı.
Benim de oğlum manken gibi ya. Manken gibi.
Ay o cılız çocuk mu? Bırak Allah aşkına ya.
Allah'ını seversin bırak ya. İyi ki de, iyi ki de gitmişiz.
Ay iyi ki gitmişim ya.
İyi ki de gitmişiz. İyi ki de sen o eşyaların çalınmış. Oh iyi olmuş.
Aa, yapmayın
Aa.
şimdi ben ama yapmayın bir dakika
hanımlar, yapmayın
Ya iyi
başka bir yer.
böyle şey.
yaptım ama sinirlendim
Ya, ay
Ama olmaz
ama.
olmaz ama,
Ayşegül Hanım.
Benim oğlumla ne işi
olmaz
Ya bir
var?
ama, hayır.
dakika bak ne için geldik, ne konuşuyorsunuz rica ediyorum
Olmaz ama.
Ama benim
ya.
Ayşegül Hanım, araba kapıda mı?
oğlumla ne işi var Ayşegül Hanım ya?
E, tabii ki kapıda tamam biz.
Benim gideceğim yere götürürler değil
Ya bırakacak
Ya bir sen götürürler.
mi?
Nasıl korkuyorsun?
bırakacak tamam.
Olmaz öyle şey, biz komşuyuz, hayır.
Niye korkuyorsun? Kaçıyorsun ya?
Ya siz nasıl arkadaşsınız böyle ya?
Yok.
Ama beni sinir ettin ya. Benim oğluma niye böyle yapıyorsun ya?
Beni buraya övmeye mi dövmeye mi geldiniz? Nasıl insanlarsınız siz kardeşim?
Yok, biz senden özür dilemek için buraya çağırttırdık.
Hayır. Bir...
Bulamadık, iki seneden beri arıyoruz Nefiseciğim ya.
Ara, insan aramaz mı?
Olmaz, olmaz, hayır, kavga falan yok, hayır kavga.
Telefon numaram var, siz de insan bir ara.
Ya...
Hakkını helal edeceksin bize. Yoksa kocalarımız bize ev almıyor.
Evet, ikimizin de arası bozuk kocalarımızla. Lütfen yapma be.
Ha, iki seneden beri anca mı aklınıza geldi? Eşyaları kullandınız, kullandınız.
Biz seni bulamadık, bulamadık biz seni.
E şimdi nasıl buldunuz?
Zaten şey diyorlar yani hani onun vicdan azabını duymuşlar. Hani biz böyle bir ayıp ettik ve bize de yaramadı bu diyorlar.
Evet.
Ha, anladın mı?
Yani hani kötü olduk diyorlar.
Biz parasını verelim.
E şimdi nasıl buldunuz beni?
Helal, helal.
Bulmak isteyen bulabiliyormuş değil mi?
Ya bak, işte Ayşe, işte bir şansım olmasa başvurduk.
Ya, ya.
Tamam mı?
Bunu iki yıl önceden niye başvurmadınız peki? Bu zamana kadar beklediniz.
Çünkü işler, çünkü işlerimiz rast gitmedi.
Ha tabii.
İşlerimiz rast gitseydi yine başvurmayacaktık.
İki yıl önce bir şansım olsa yoktu.
Tabii senin oğlun ev...
Ha işte
Ha.
Bir yıldır varız.
bir şansım olsa yoktu.
Senin oğlun evlenmedi diye böyle yapıyorsun değil mi?
Evet. Hayır, hayır, hayır. Benim, benim, hayır.
Sen cılız oğlum.
Benim oğlum zaten bir tane kız sevdi.
Bir tane kız sevdi, aşırı sevdi ama o kadar seviyor ki içine kapandı.
Ha tabii. Olmadı. Tabii benim kızım hala seviyor da o yüzden.
Evden çıkmıyor.
Ay iyi ki kurtulmuşum senden.
E sana kızına mı kaldı, cılız kızına mı kaldım ben senin ya Allah'ını seversen.
Ya artık, artık şu kavgayı
Aa,
Yapma ya,
bırakın.
yapma Allah aşkına ya.
yapma ya. Ya.
Bırakın artık, aramız
Benim gibi fıstık
Sen hiç
düzelsin.
gibi.
konuşma, sen hiç konuşma yemin ederim.
Ama bakın Kevser Hanım da aranızı bulmaya çalışıyor, araya giriyor kadıncağız, niye?
Ya aramızı bulmaya çalışıyor ya. Vallahi ya.
Siz şimdi mevzu başka.
Hiçbirini, hiçbirini.
Yani çocuklarınızı bırakın, çocuklarınız için bir araya gelmediniz öyle ya da böyle. O onların kararı.
Sen bize hakkını helal et. Gel, gel apartmanda bak daire de boş. Gel yine eskisi gibi komşu olalım.
Eskisi gibi bir arkadaş olarak oturalım, yiyelim, içelim, etrafı tanıtalım.
Yok Ayşegül Hanım.
Altın günü yine yine beraber yaparız.
Bak, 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 bak ne diyeceğim. Bak kız ne diyeceğim, dinle, dinle. Ama taşınırken güzel eşyalarla gelme ha, biliyorsun. Eşyalara karşı tikim var.
Ha bunlar gene gözlerine eşyalarıma koymuşlar Ayşegül Hanım.
Yok, yok. Ya ne öylesine dedim ya.
Yok, yok, yok şaka yapıyor.
Yapma be, gel tamam mı?
Yok artık öyle bir şey yapamaz, yapamaz.
Tamam mı? Ama gel tamam mı lütfen.
O gudubet gitti mi o gudubet?
Yapamaz.
Gitti gitti kız dedim ya ev boşaldı. Daire boş diyorum, ev sahibiyle konuşayım.
Bilmiyorum,
Gel
Geliyorsun değil mi?
benim bir düşünmem lazım.
bizim daireye.
Geliyorsun değil mi Nefiseciğim? Helal ediyorsun değil mi bize hakkını?
Başka şansın yok zaten, gel.
Helal ediyorsun değil mi arkadaşım hakkını bize?
Bence gel.
Gün alacak mısınız beni peki?
Alacağım,
Alacak kız alacak.
Altın gününüze.
alacağız tabii, alacağız, alacağız.
Ama altın bağlaştı ha.
bin iki yüz lira oldu.
bin iki yüz lira.
Ha
Vallahi
Geliyorsun değil mi?
tabii altın pahalaştı diye beni alıyorsunuz değil mi gününüze?
bin iki yüz lira, bin iki yüz lira. Sen zenginsin, sen cumhuriyet koyarsın, sen
Yok.
Aa tabii tabii ben zengin.
zenginsin. Tabii canım, sen cumhuriyet koyarsın.
Koyarım iki tane cumhuriyet koyarım hayatım sana ben.
Ben seni özledim. Ben seni özledim Nefiseciğim.
Ah işte.
Gel artık.
Ayşegül Hanım bilmiyorum.
Lütfen.
Vallahi ben e, sizi baş başa bırakacağım. E, oturun, halleşeceksiniz belli. E, ve e, anlaşacaksınız diye düşünüyorum. Görüşürüz hanımlar. Çok fazla söze gerek yok değil mi? Etme, bulma dünyası. İnsan ne ekiyorsa onu biçiyor. Siz de bir şansım olsa diyorsanız bize başvurun. Hoşça kalın.
Nefiseciğim ya, <clears throat> bak çocuklarımızın e, to, torunum olmuyor. Götürmediğim hastane, hacı, hoca kalmadı. Ne olur ya, biz hepsini bu senin eşyalarına konduk ya, ondan görüyoruz. Bize affet, bir özür dilerim sizden. Bir helallığını ver ki en azından çocuklarımız bir e, çocuk sahibi olsun. Lütfen rica ederim sizden.
Benim oğlum da o senden aldığım yatak odasının üstünde yatıyor.
Evet.
Sürekli karısıyla kavga ediyorlar. Ayrıldılar, ayrılacaklar diye aklım gidiyor. Hakkını helal et Nefiseciğim.
Lütfen rica ediyoruz senden ya. Bir eşeklik de yaptık yani. Lütfen. Çalmadık etmedik, sadece bulduk, eve getirdik işte. Kötü bir niyetimiz de yok idi. İnan polise de vermeye de gerek yoktu. İstiyorsan üstünde para da verelim, tamam mı? Bu işi tatlıya bağlayalım. Lütfen rica edelim.
Ne olur tekrar gel aramıza. Çok özledik seni.
Tekrar gel. Ha Nefiseciğim.
Olur mu Nefiseciğim?
Ha Nefiseciğim. Hadi size gidelim, bir çay içelim. Hem de yeni eşyalar almışsın. Onu da bir görmüş oluruz. Ne dersin?
Hadi bakalım.